Balıkesir bizi bekler.
Oh yeah.
Balıkesir yolculuğu biraz kısa sürdü. Otobüs arızalanmış sanırım. Bizi indirdiler. Balıkesir yolculuğu buraya kadar. Otobüs bizi Sivas'a gidiyor.
Sivaslıları tercih et.
Bu Kamil Koç Bey'in kardeşi Burhan Koç.
Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im.
Bunu yapmaz.
Muavin seçtim.
Kendi adamına yapmaz.
Herkes birbirine girdi.
Tüm Edremit halkı çıldırmış durumda.
Mahalle.
Arkada yangın fotosu olan kız pozu ver. Şöyle arkayı da bir alayım. Buradan bir foto alalım.
Arasam mı bir Kamil Koç'u? Burada bıraktılar.
Kamil Koç Genel Merkez diye bir şey yok mu?
Kamil Koç Genel Müdür. Olur.
Kamil Bey.
İstedik herhalde bu yani.
Otobüs istiyoruz. İnsanlar benim fenomen sanıyorlar. Herkes bana bakıyor şu an. Elimde gimbal'la video çekince kim ulan bu manyak diye. Fenomen değilim, sadece düz bir adamım. Asena isim verdiği için Kamil Bey'le tartışmaya gitti.
İsim vermek yok dedik be kardeşim.
Balıkesir'in canlı gece hayatı. Evet, şu an burada da artık bir diş yanmaya başladı şurada. Yani kullanım kılavuzunu okumadım. Artık şarjı bitmek üzere. Bir daha olmayacak.
Olmuştur dayı yani.
Kullandım.
Kullanma kılavuzunu okusaydın bu da olmayacak.
<laughs>
Çünkü şarjının diş diş değil renk renk azaldığını biliyor olacak.
Abi iPhone aldım. iPhone on altı. Kullanım kılavuzu okuyor musun?
Evet.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Zaten biliyorsun artık yani.
Ha, iPhone'da bilirsin ya. Oh yeah. Oo, New York. New York'tan bir kesit.
Benim hayatım boyunca böyle bir fantazim var. Bir şeyden atlamak istiyorum. Altı su olan bir köprüden atlamak istiyorum. Yani
Mükemmel bir atlayış.
ne diyor? Adamın
Aslında böyle antik bir liman ortaya çıkıyor. Görebilirsiniz.
Batu'nun büyük büyük babaannesi et yapıyormuş. Yine güveç var abi, kafayı yemiş bunlar. <laughs> Tarihler boyunca sadece güveç yapmışlar, <laughs> devasa güveç.
Güveç esir diyebilir miyiz? <laughs> Evet, Asena antik bir şeye elleyecek.
Gibi oldu ama.
Çok kritik bir an. O nasıl öksürük?
Gemiyi takip eden şahsi dondurmacı. Muhtemelen daha ucuz tutar yani. Buzdolabı almak gemiden.
Oh yeah.
Şeytan sofrasının mevzusu ne?
Şeytanın ayak izi orada. Tam
So- sofra yok değil mi ortada?
devasa bir ayak izi var. Şeytanın
A few moments later. Six and a half hours later. Two thousand years later.
ona atıfla tepeye şeytan sofrası denmiş.
Şeytan yok yani. Şeytanın ayağı maya.
Şeytan işte.
Şeytan demişler ya.
Şeytan demişler, evet.
Adamın hakkını yemişler birazcık. İblis bu. Büyücü. Yakalım bunu.
yirmi dört tane küçüklü büyüklü adamız var. İki tanesi küçük kara parçası, çok küçük. Onları saymazsak yirmi iki tane adamız var. İlk kişi, arkadaş tanımıyorum.
Bunlar çok sıkıcı. Fuhuş yuvası falan yok mu?
Neyse adayı
Nazlı hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun ya?
Bakın burada ne var?
Beşiktaş şarkısı söyle gelirler.
Beşiktaşlıyız, Beşiktaşlar.
Bayan, ben rahatsız oluyorum.
Çok yaklaşıyorum.
Yine berbat bir akış. Nerede dondurmanın şövalyesi miydi? Neydi? İmparator.
Evet, imparatorun e, dondurmasını yiyoruz. Ve lokmasını. Güzel.
Tahinli dondurmayı deniyorum ilk kez. Güzelmiş. İmparator'dan dondurma ve lokma alabilirsiniz. Reklam mı yaptım?
Reklam oldu bu.
Reklam oldu. Senin çok oldu bize. <laughs> Makaraya. Ben kendi yediğim kısımları galiba kırpacağım ya.
Cunda'nın kedisi ve delisi meşhurdur. Bir de Cunda'nın kedilerine dikkat et. Hepsi aşırı çirkin suratları. Yani
Sen Sağlık Bakanı mısın?
her sokakta yüzlerce kedi, en az bir tane deli görürsün. Eskiden öyleydi.
Kedi kalmadı. Deliler hala devam diyorsun.
Evet.
<laughs> Harbi kedi yok bu arada. Cunda'da.
Aa, delilerden korkarım ben ya.
Cunda'nın kedisi ve delisi. Ay.
Şu an sadece deliler kalmış.
Bak burası taş kahve. Arka tarafı.
Doğru. Yani Cunda koca bir hediyelik eşya dükkanı gibi bir yer. Ha, mega bir hediyelik eşya adası. Çirkin Cunda kedisi.
<laughs> Kötüler ya.
Ne aldın göster.
<laughs> Çok çeşit yoktu. Mecburen o yüzden arkadaşlar bulduklarımı aldım. Bir tane bir pandamız var böyle. Bir tane karpuz var böyle. Bir tane astronotumuz var böyle.
Ha, aynı. Ha bu güzelmiş. Bakayım. Dur kamerada bakayım.
Bir tane de gökkuşağı var.
Kötü bu. Aslısı neydi onun göster. Ha.
Karpuz panda.
Ya o kadar aç değilim ki yoksa şu Ayvalık tostuna dair çok azıcık merakım var. Böyle yüzde altı falan.
Zihnin dehlizlerinde savrulurken, savrulurken.
Evet, burası da Raffles'taki Ayşe teyzenin yaşadığı yer. <laughs>
Aşk-ı Memnu mesela bir bölüm burada çekildi. Uydurdum. <laughs>
Sadece yanlış bilgiler. <laughs> Ronaldo'nun Türkiye'de en sevdiği sokak burasıymış.
Messi'nin kaldığı pansiyon.
Ucube iki kedi.
Ayvalık tostunu nerede yiyoruz?
Kooperatif var ileride.
Ne kooperatifi?
Orası da fark eder mi ne kooperatif oldu?
Tadı fark ediyor mu?
Abi sen YouTuber mısın?
Değilim. El salla sadece. <laughs>
İşte gel abi, Instagram çekiyor.
Gel sen de çekeyim. El salla.
Ben takipçi.
Ünlülük desem var. Esnafla sohbet desem var. Orkun Işıtmak ders al falan diyorum. Bunları koymayayım ya. Karşımıza çok düşman alıyoruz ya. Herkese sallıyoruz paso. Herkese.
Ben domates istemiyorum mesela, onu çıkarım.
Bu kahve dövme işi çok bombaymış bu arada.
Ne?
Harbi garip bir garip kahve dövüyor ya.
Aynen. Ve çok ağır bir şeymiş o.
O bir de şey,
Kaldıramazsın dedi Deniz.
Allah Allah. Şimdi burada olay ne? Böyle bir spesifik bir şey var mı? Dümdüz Ayvalık tostu mu yiyoruz?
Dümdüz Ayvalık tostu.
Ayvalık tostunun içinde sosis, salam, sucuk, domates, turşu falan var. Ketçap, mayonez. İstemediğinizi çıkarabilirsiniz.
Tamam, dümdüz Ayvalık tostu yani.
Ben domates.
Dümdüz Ayvalık tostu.
Böyle cunda Ayvalık tostunun içerisinde ne bileyim kaşar, patates bir şeyler.
Hayır hayır. Ayvalık.
Kedi sosis yemez kedi. Kedi sosis yemez. Zararlı sana bu. Zararlı.
Sen Sağlık Bakanı mısın?
Çirkin.
Parti devam etmeli.
Suyun bokunu yine çocuklar çıkardı.
Biraz daha deniz görelim diye az kalsın alabora oluyordu.
Önce alabora oluyorduk. Tekne böyle böyle böyle. Yani yelekleri giysek mi dedik.
Onu çekemedik, çok sallanıyorduk o esnada. Bayağı sallanıyorduk. <laughs> Son videosu, denize <laughs> veda ediyoruz. Deniz adaya veda ediyor.
Boğulmadan tekneye binmeyin.
Bir süre görüşemeyeceğiz.
Niye?
Gidiyor.
Boğulmadan gidin. Ben adaya evet elendim.
Artık karayolunu tercih edeceğiz.
Elendim.
Almak hissizce derin dehlizlerinde savrulurken.